Herkese merhaba. Sonunda bu videoyu çekebiliyorum. Ee, bu videoyu çekeceğim için çok heyecanlıyım. Çünkü e, sonuçlar açıklandı ve insanlar bu bölüme yönelmeye başladı ve bana sorular geliyor bir sürü. O yüzden böyle bir video yapmaya karar verdim. Şimdi bu videoda nelerden bahsedeceğim? Videonun ilk yarısında neden biyoloji bölümünü seçtiğimden, biyoloji bölümünü kendime nasıl uygun gördüğümden, neden biyolog olmak istediğimden, diğer yarısında da meslek seçerken nelere dikkat etmemiz gerektiğinden bahsedeceğim. <clears throat> Şimdi biyoloji bölümünü neden seçtim? Bununla başlıyorum. Birçoğumuz gibi ben de ilk başta tıp ya da diş istiyordum ve bunlara yönelmiştim. E, ortaokulda, lisede izlediğimiz o doktorlar dizisinden sonra herkes gibi ben de doktor olmak istiyordum ve doktor olmanın bana daha uygun olduğunu düşünüyordum. Hiçbir zaman böyle mühendislik tarzı şeylere yönelmedim çünkü yani bunlara ilgi duymuyordum, sevmiyordum. Yani lisenin başlarında ilk başta doktor olmak istiyordum ve gerçekten tıp için çalışmaya çalışıyordum. Ondan sonra doktor olmak istemediğime karar verdim. Buna nasıl karar verdim? Şöyle, hastanelere gitmekten nefret ediyordum. Yani hastaneye girmek istemiyordum. Mesela bazı doktorlar ne hisseder bilmiyorum ama ben hasta görmekten hoşlanmıyordum. Yani o hasta insanları öyle görmek, yaralı görmek, aşırı kan görmek, bu tür şeylerden hoşlanmıyordum. Ve düşünüyordum ya ben tıp istiyorum tamam ama yani bunlardan hoşlanmıyorsam tıpta hoşlanabileceğim bir alan var mı bununla ilgili? Bunu araştırdım. Sonra fark ettim ki ben çalışırken hastane içinde olmak istemiyorum ya da ben insanlarla muhatap olmak istemiyorum. Hasta olsun ya da olmasın. Ben insanlarla muhatap olmak istemediğime karar verdim. Bu yüzden tıpı eledim. Aslında mezuna kaldığımda da diş hekimi olmak için mezuna kalmıştım. E, Hacettepe diş hekimliği istiyordum. E, sonra ya mesleği yapan insanları araştırdım. Yani YouTube'da vloglar çekenleri, stajyer olanları ne yapıyorlar bir gün boyunca? Yani tıptan farklı olarak dişi de istemediğimi fark ettim. Çünkü yani insanlar, yani okumak çok eğlenceli. Evet, tıpı dişi okumak çok eğlenceli. İnsanların anatomisini, hücre biyolojisini bunları bilmek gerçekten e, güzel, eğlenceli. Laboratuvarlar eğlenceli. Ama ben sanırım sadece bunları öğrenmekten zevk aldığımı, bu mesleği yapmak istemediğimi fark ettim. E, diş hekimliğinde de o yorucu süreç, mesela sabundan diş yapma falan, bunlar benim için çok eğlenceli. Mesela benim bunlara yeteneğim var, ilgim de var. Ama ya hayatım boyunca bir insanın dişini yapmak istemediğimi fark ettim. Yani tek tek meslekleri eledim aslında. Biyolojiye nasıl karar verdim? Hep önceden beri, küçüklüğümden beri biyoloji benim hayalim değildi. Biyolog, bilim insanı, bunlara dair hiçbir şey bilmeyen bir insandım. Biyoloji okumak İstediğime nasıl karar verdim? Ee, diş hekimliği istiyorum diye mezuna kalmıştım ve diş hekimliği gelmediğini görünce tabii ki de alternatif meslekleri araştırdım. İlk önce istemediklerimi tek tek eledim. Mühendislik tarzı bir şey istemiyordum. Mimarlığa biraz yatkındım ama sanırım mimarlık benim için böyle bir hayranlık duyulacak bir alan ya da hobi gibi. Ömür boyu bunu yapmak istemediğime, bu kadar da hevesli olmadığıma karar verdim. Mimarlığı da eledim. Seçeneklerden biri hemşirelik ve fizyoterapistlikti. Hemşireliği neden eledim? Yine doktor ve diş hekimliğini elediğim aynı sebepten, insanlarla ilgilenmek istemediğimden bunları eledim. E, fizyoterapist de aynı şekilde, hani insanlara dokunmak istemedim. Gerçekten kutsal meslekler. Onlara yardım ediyorsun, onları iyileştiriyorsun, onlara iyi hissettiriyorsun, onların teşekkürü oluyorsun. Ama bunları istemediğimi fark ettikten sonra geriye zaten iki seçenek kaldı. Biyoloji, moleküler biyoloji ve genetik. Biyoloji öğretmenliğini niye eledim? Öğretmen olmaya yatkın olmadığımı düşündüm. Yani öğretmen olabilmek için gerçekten sabırlı olmak gerek. Ee, anlatma yeteneğinin kuvvetli olması gerek. Gerçi bunlar eğitimle e, olabilecek şeyler ama yani yine orada da öğrencilerle uğraşıyorsun. Ben sanırım insan sevmiyorum. Biyoloji ve moleküler biyoloji genetiğe nasıl karar verdim? Ya şu filmlerde görürsünüz ya, böyle laboratuvarda çalışan havalı bilim insanları olur, dünyayı kurtarır. Yani belki virüslerle savaşır, belki başka bir şeylerle genetiği değiştirir. Yani deneyler yapar. Bu yani hayalim bu benim. Bunu yapmak istiyordum. Ya laboratuvarda çalışmak istiyordum, hücreleri incelemek istiyordum. Hayatım boyunca ben zaten biyolojiyi seviyordum. Biyolojiye ilgi duyuyordum. Sadece biyolojinin hangi alt dalı benim için uygun? Bunu bilmiyordum ve tabii ki uzun bir araştırmadan sonra buna da karar verdim. Geriye büyük soru kaldı. Biyoloji mi, moleküler biyoloji mi? Buna nasıl karar verdim? Ben ilk başta herkes gibi biyoloji bölümünden önce moleküler biyoloji ve genetik M B G. Bunu istiyordum. Neden istediğimi bilmiyorum. Popülerlik. Ee, herkesten böyle duyuyordum. Biyoloji işsiz, M B G sanki iş bulabilirmiş gibi bir algı var. Neden bilmiyorum. Ya bu bunu seçen insanların popülaritesinden, insanların fazlalığıyla da ilgili. Moleküler biyoloji ile biyoloji bölümünü araştırdım ve baktım ki çoğu derslerimiz ortak. Yani tabii ki de ufak tefek farklılıklar var. Çünkü adında da farklılık var. Moleküler biyoloji ve genetik bölümü biyolojinin bir alt dalı. Yani biyoloji daha kapsamlı bir bölüm. Yani nasıl anlatacağım bilemedim şu an. Yani biyoloji ya da moleküler biyoloji. Farklılıklar var. Moleküler biyoloji ve genetik biyolojinin alt dalı ve ben sanırım daha böyle kapsamlı bir şey, kapsamlı bir eğitim almak istedim. Çünkü yani o kadar çok alt dalı var ki yani Hangisini istediğimi bilmiyordum. Yani ben moleküler boyutta bir alanda mı çalışmak istiyorum? Böyle insan genetiğini mi araştırmak istiyorum? Daha buna karar vermediğim için biyoloji yazdım. Ee, bildiğiniz gibi zaten moleküler biyoloji ve genetik biyolojinin alt dalı. O yüzden yani biyoloji daha kapsamlı ve iş alanında da daha kapsamlı diye bu bölümde ilerlemek istedim. Moleküler biyoloji ve genetikte daha moleküler, daha genetik üzerine yoğunlaşılırken ben ne üzerine yoğunlaşmak istediğimi bilmediğimden biyoloji bölümünü yazdım. Çünkü biyoloji bölümünde moleküler biyoloji ve genetikte olmayan dersler de alıyoruz ve ben bu dersleri de merak ettiğim için biyoloji bölümünü tercih ettim. Zaten biyoloji bölümünü biyoloji bölümünden mezun olduktan sonra moleküler biyoloji ya da genetiğe ilgi duyabilir. Bunun üzerine de çalışmalar yapabilirsiniz, uzmanlaşabilirsiniz. Ee, biyoloji ve moleküler biyoloji arasındaki farklılıkları bir sonraki videoda anlatacağım. Çünkü şu an nasıl meslek seçilir, istediğimiz mesleğe nasıl karar veririz, bunlardan da bahsetmek istiyorum. Meslek seçiminde nelere dikkat edilmeli? Size yazdığım bir metni okuyacağım. bir. Ömür boyu yapmak istediğin şey ne? Buna karar vermelisin. Severek yapmak istediğin bir meslek. Yani bununla ilgili çok güzel bir alıntı var, size okumak istiyorum. Zevkle yaptığınız bir işi mesleğiniz olarak seçin. Böylece ömrünüzün geri kalanında hiç çalışmak zorunda kalmazsınız. Yani çalışmak size bence büyük olmamalı. Yani çalıştığınızda kötü hissetmemelisiniz. Düşünsenize, ömrü hayatınız boyunca çalışacaksınız ve tek bir meslekte çalışacaksınız. Her gün aynı şeyi yapacaksınız. Aa, her gün aynı şeyi yapacaksınız derken aklıma bir şey daha geldi meslek seçiminde. Ben meslek seçiminde şuna da dikkat etmiştim. Her gün aynı şeyi yapmak istemiyordum monoton bir şekilde. Mesela sen her gün aynı şeyi yapmak isteyen, sıradan bir hayatın olmasını isteyen biriysen, sabit maaş, sabit iş, sürekli yeni bir şeyler öğrenmek istemiyorsun. Buna göre meslek seçmelisin. Her gün insanlarla muhatap olabileceğin bir meslek var. Hiç insanlarla muhatap olmayacağı meslekler var. Biyoloji bölümü, yani bilim, bilim insanı olmak, bilimde ilerlemek, bilim sürekli gelişen ve değişen bir şey ve bu yüzden hayat boyu öğrenmeye devam edeceksin. Ben bunu istiyorum ve bunu seviyorum. Bu yüzden bu alanı seçtim. Bu bölümü okuyup işsiz kalır mıyım? Yani bu soruyu değiştirip aslında şunu sormalıyız. Bu bölümü okuyup başarılı olabilir miyim? Yani sen bu bölümde başarılı olabilir misin? Olacak mısın? Kendine inanıyor musun? Kendine güveniyor musun? Bunun için çabalayacak mısın? Bunlar önemli. Ben biyoloji bölümünü okuyup başarılı olacağımı düşünüyorum. Düşündüm ve yazdım. Daha yüksek bir puan, daha yüksek bir sıralama, daha iyi bir meslek değildir. Bunların daha çok tercih edildiğini gösterir. Meslek seçiminde nelere dikkat etmeliyiz? bir. Ömür boyu yapmak istediğin şey ne? Buna karar vermelisin. Ömür boyu severek yapabileceğin, yani senin için çalışmanın zor olmayacağı, sana zor gelmeyecek, yük gibi hissettirmeyecek meslek seçmelisin. iki. İş imkanlarını araştırmalısın. Hangi alanlarda çalışabilir, nereye kadar yükselebilir, bunları araştırmalısın. üç. Mesleği yapan kişilerle konuşmalı. Her gün neler yaptıklarını onlardan dinlemeli. Buna göre karar vermelisin. dört.
Eğer istediğin meslek T U S, K P S S gibi başka bir sınavlara girmeyi gerektiriyorsa bunları araştırmalısın. K P S S'ye girdiğinde senin seçeceğin meslek için kaç kişi atandığını ve atama puanları sıralaması kaç, bunları araştırmalısın. Örneğin biyoloji bölümünde K P S S'de atama yok diyebiliriz ya, on kişi falan sanırım. Bu konuda çok <laughs> sinirliyim. Hastanelere atama gerçekten çok az. Eğer biyoloji bölümünü K P S S ile atanırım gibi bir düşünceyle geliyorsanız gelmeyin. beş. Yurt dışına çıkma imkanları neler? Yurt dışındaki bu bölümün popülaritesi, iş imkanları neler? Bunları araştırmalısın. altı. Ne kadar para kazanmak istiyorsun? Senin için para mı daha önemli, istediğin mesleği yapmak mı? Bunlara karar vermelisin. Eğer ben paraya doymam, tabii herkes çok para kazanmak ister ama bazen bazı şeyler bazı şeylerin önüne geçer. Çok bazılı bir cümle oldu ama olsun. yedi. İşkolik mi olmak istiyorsun yoksa rahat bir mesleğin olsun mu istersin? Yani hayatım işten ibaret, paradan ibaret mi olsun istersin? Yoksa ailemle de vakit geçireyim, biraz çalışayım ama tatilim de bol olsun gibi şeyler. Yani bunlardan hangisini daha çok istiyorsun? sekiz. Çalışırken seyahat mi etmek istersin? Pilotluk, kaptanlık ya da tercümanlık. Çalışırken seyahat edip edemeyeceğine, mesela yurt dışına ya da ülke içine seyahat edip etmek istemediğine karar vermelisin. dokuz. Seçeceğim bölüm, seçeceğim meslek, geleceğin mesleği mi? Yani sana ihtiyaç var mı gelecekte de? Buna bakmalısın. Yani günümüz çağında şu an bile robotlar çoğu mesleğin yerini alırken, yani günümüzde bile robotlar çoğu mesleğin yerini almışken, gelecekte kim bilir hangi mesleklerin yerini alacak? Bunları <laughs> araştırmalısın. Ben size verebileceğim birkaç tavsiye de şudur. Yani seçeceğiniz mesleğe hala karar veremediyseniz mutlaka bu mesleği konu alan dizi film izleyin. Ya da YouTube'dan bununla ilgili videolar izleyin, vloglar izleyin. Her gün neler yapıyorlar, nelerle karşılaşıyorlar, bunları kaldırabilecek misin, bunlara bak mesela. E, biyoloji bölümünde hangi alanda ilerlemek istediğimi e, farklı bir video yapmak istiyorum. Meslek seçimi yaparken lütfen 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 çevrenizde bilgisiz olan, bu bölüme dair bir şey bilmeyen, kulaktan duyma bilgiyle sana ya şunu seç ya, bunu seç ya diyen insanları dinlemeyin. Meslek seçimi yaparken dinleyeceğiniz insanlar kimler? Bu mesleğe dair bilgileri olan insanlar. Mesela sen tıp mı düşünüyorsun? Tıp okuyan ya da doktorluk yapan bir insandan bu mesleğe dair bir tavsiye al. Ya da biyoloji mi istiyorsun? Biyolog olan, biyolojiyi bitirmiş, biyolo- biyoloji okuyan herhangi birinden ona dair, o mesleğe dair bir şeyler dinle. Bilgisi olmayan cahil insan sana gelip şunu yap, şunu yapma diyor. Bu mesleği ömür boyu yapacak, bu mesleğin parasını kazanacak olan, okuyacak olan da sensin. Bu yüzden sen karar vermelisin. Ve gönlünde ne istiyorsun? Yani Bir mesleği severek mi yapmak istiyorsun yoksa senin için meslek olması yeterli mi? Parası olması yeterli mi? Bunlara bakmalısın. Bu coğrafyanın en önemli ilim insanlarından biri olan Doğan Cüceloğlu'nun size nasıl meslek seçilir ilgili bölümden birkaç alıntı okumak istiyorum. Hangi alanda olursan ol şunlara dikkat edersen sırtın yere gelmez. bir. Yabancı dilini geliştir ve alanındaki yeni gelişmeleri yabancı dilden takip edebilecek duruma gel. iki. İlgilendiğin alanda çalışan kişiler ve kuruluşlarla ilgili ilişki kurmaya özen göster ve yazları stajlar yap. üç. Mesleğinde başarılı olmuş kişilerle tanış. Onların güçlü taraflarının ne olduğunu anla ve bunlara dikkat et. dört. Eğitimin toplumun hangi ihtiyacını karşılıyor? Okuduğun alan yeni gelişen bir alan mı yoksa yıllardır var olan oturmuş bir meslek mi? Sen bu mesleğe yenilik getirebilecek misin gibi soruları sor. beş. En önemlisi bütün bunları yaparken için ne diyor? Şevkin olup olmadığını, keyif alıp almadığını gözlemle. Her şey değişirken bazı sabitler bulmak gerekir. Kişi bütün bu değişimi değerlendirdiğinde değişmeyecek bir şeyi temel alması gerektiğinin farkına varır. Nedir bu temel? İnsanın kendine özgü yetkinlikleri. Hangi işi seçersem seçeyim, Pareto ilkesi uyarınca o alanda belirleyici olan yüzde yirminin arasında olmalıyım. Pareto ilkesine göre mesleğin kendisi değil, kişinin o meslek içerisindeki yeri önemli. Yani sırf istemek yetmiyor. Aynı zamanda vakit ayırmışlar ve emek vermişler. Bu zamanı vermenin temel kaynağı da kişinin içinden gelen bir istek, bir keyif alma halidir. Alıntıları çok farklı sayfalardan okuduğum için birbiriyle pek bağlantısı yok. Sadece beğendiğim cümlelerin altını çizdim. Rüzgar nereden eserse essin, hedefini biliyorsa o kişi rüzgarı kullanıp sandalını istediği yere götürür. İsmine göre okul seçmeyin derim. Önce gerçekten okumak istediğiniz bölüme karar verin. Sonra da üniversitelilerin ilgili bölümünde hangi akademik kadro, hangi yollarla bu dersleri işliyor, üniversite bölüm dahilinde ve bölüm dışında nasıl imkanlar sunuyor? Bir kişinin bu mesleğe biyolojisi uygun mu? Ellerinin mahareti var mı? Duyguları, aklı buna yatkın mı? Sosyal ilişkileri bakımından hadiseyi düşünüp taşınmış, bir yere yerleştirmiş mi? İnanç ve değerleriyle ilgili kafasında yerli yerine oturmuş mu? Ayrıca yaşam bir ekip işi. Yarın evlenecek, eşinin ailesiyle muhitinde bu kimlikle girecek, bu kimliğe hazır mı? Bunları bugünden hesaba katmalısın. İlk farkında olmamız gereken şey meslek seçimindeki niyetin kişiye empoze edilmiş bir hedef mi yoksa kendisinin keşfettiği bir iç istek, bir niyet mi olduğudur. Yani burada akran baskısı, aile baskısı, çevre baskısı gerçekten çok önemli. Yani bunları sen mi istiyorsun yoksa başkaları mı? Buna karar vermelisin. Başkalarının istediği bir şeyi mi yapacaksın ömrün boyunca yoksa kendi istediğin o içinde yanan tutkuyla kendi istediğin bölüme mi yöneleceksin? Bence kendi istediğin şeyi yapmalısın. Kendini keşfetmeye, zorluklarla başa çıkmaya var mısın? Güçlü bir yaşam için öneriler. Yaşamı aşama aşama yaşayacaksınız ama mutlaka bir bütün olarak düşünün. Gün gelip de bu hayata veda etme zamanı geldiğinde yaşamımda kendim olarak var mıydım? Gönlümce yaşadım mı sorusuna yanıt nasıl verdiğiniz önemli.
Kitaptan alıntılarımız bitti. İlgili okuduğum makale ya da sitede yazılı olan şeyleri videonun altına link olarak bırakacağım. Bir videonun daha sonuna geldik. E, bu videoyu çekerken birkaç videom silindiği için ne anlattığım biraz karıştı. Böyle sırasını pek e, hatırlayamadım. Bazı şeylerden bahsetmemiş olabilirim. Bunları mutlaka yorumda bana sorun. Ben de zaten videonun açıklama kısmına bahsetmeyi unuttuğum şeyleri yazarım. Ve ilgili sitelerdeki şeyleri de link olarak bırakırım. E, sorularınızın hepsine yanıt vermeye çalışacağım. Videoyu izleyen herkes umarım istediği bölüme gider ve istediği bölümde çok başarılı insanlar olur. Ben bu biyoloji bölümünü seçerken gerçekten çok fazla çevre baskısına maruz kaldım. Ee, biz altı kardeşiz. Ben evin en büyüğüyüm. Ee, beş kardeşim var. Bir abla olarak sorumluluklarım var. Diğer kardeşlerime yardımcı olmalı, onlara örnek olmalı, onları okutmalıyım. Bunun gibi bir sürü sorumluluk var. Akrabalarımız, çevre, büyüklerim, yani herkes biyoloji yazma, işsiz kalacaksın. İşte tıp yaz, tıp dışı için tekrar hazırlan, hemşirelik yaz, şunu yap, bunu yap. Ya herkes ne istediğimi sormadan, ne istediğimi bilmeden, büyüklerimiz tabii ki de maddiyata bakıyor ama sadece maddiyata bakarak meslek seçilmeli mi? Yani hayata bir kez geliyorsun, bir kez yaşıyorsun. Sevdiğin alanda para kazansan olmaz mı? Sevdiğin alanda para kazanmaya çalışsan. Yani herkesi karşıma alarak biyoloji bölümünü yazdım. Ve onları, herkesi bu biyoloji bölümüne işsiz kalırsın diyen herkesi susturmak için de gerçekten biyoloji bölümünde gerçekten çok başarılı olacağım. Biyoloji bölümünde gerçekten çok başarılı olmak istiyorum. Umarım istediğiniz mesleği yazabilirsiniz. Umarım çevrenizdeki bu baskıya dayanabilir ve istediğiniz bölümde ilerleyebilir, güzel yerlere gelirsiniz. Ne istediğinizi bilmeniz önemli. Yani sizin için para mı? Yapacağınız meslek mi? İçinizde olan o tutkuyu mu ilerletmek istiyorsunuz? Buna karar vermelisiniz. Bir sonraki videom on soruda biyoloji bölümü olacak. Ee, onu da en kısa zamanda yayınlayacağım. Biyoloji bölümüne dair, yani biyoloji bölümünü seçmek istiyor musun? Biyoloji bölümünü okurken memnun olacak mısın? Bununla ilgili üniversite birinci sınıf, ikinci sınıf ve üçüncü sınıfa dair e, ders çalışma anlarımdan, anlık olarak çektiğim fotoğraflardan, laboratuvar fotoğrafları olur. Bunlardan, e, bunlara bakmak isterseniz e, bunları Instagram hesabımda öne çıkanlarımdan ulaşabilirsiniz. Ankara Üniversitesi'ne ve biyolojiye dair merak ettiğiniz şeyleri gidermek istiyorsanız Instagram sayfama bakabilirsiniz ve YouTube videolarımı izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.